Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Şimdi galerimizdeyiz. Ortalık sessiz, sakin, karlı bir pazar sabahından çekiyoruz videoyu. İnşallah bu akşam yetiştirirsek videosuz kalmayacağız. İki haftadır böyle videolara biraz şey yapamıyoruz. Kusura bakmayın, biraz işlerimiz var. Böyle yani çok iş olduğundan değil, aklımıza şu an bunlar hariç düşündüğümüz daha şeyler olduğu için aklımıza gelmiyor. Kusurumuza bakmayın. Beyler, arabamız Punto. Bunu belki daha önceki videolarda, canlı yayınlarda, Instagram durumlarında göstermişimdir. Arabamız bir tık şefkate, ilgiye ihtiyaç duyan bir araba. Neden? Bak baba, buralardan böyle boyaları atmış, altından macun gözüküyor. Camlarımızı çizmişler, etmişler, değişik bir şeyler yapılmış arabaya. Twingo tavan takmışlar. Normalde Twingo tavan ekstra bir şey olması gerekirken bu arabada o kadar da güzel durmuyor. Tavan döşemesi kötüydü. Tavan döşemesini biz yaptırdık. Arabamızın muayenesini yaptık. Şimdi jant kapaksız falan böyle arabayı makyajsız görüyorsunuz. Şimdi bu arabayı...
Bir cam filmi, jant kapağı.
Baba aynen öyle. Enes gel. Enes biliyor ayarı bak şimdi. Enes tam ben söylemeden söyledi.
Benim benim Doblom bir girebilir miyim Gökay abi?
Tabii ki.
Benim Doblom çok kötüydü. Videoda da gördüğünüz cam filmi, jant kapağı falan kırıktı, tek teklemeydi.
Hı hı.
Onu topladım.
Mavi olan Doblo'dan bahsediyoruz.
Evet, benim kanalımda ben de yayınlayayım son halini.
Hı hı.
Gerçekten arabaya cam filmiyle jant kapağı çok değer katıyormuş.
Bakın benim bu işe başladığımdan beri hep verdiğim bir şey vardır. Galerici olayı. Arabaya ki o zamanlar iki yüz liraya yapıyordu. iki yüz lira bile tutmuyordu. elli liraya, kırk liraya paspas alıyorduk.
Benimki benimki gene yüz lirayı buldu.
otuz beş liraya kılıf alıyorduk. yüz liraya buluyordu. Doğru söylüyorsun. Koltuk kılıfı, paspas, jant kapağı. O sıralarda benim bu muhabbetleri anlattığım sırada otuz liraya, kırk liraya jant kapağı alıyordum. otuz beş liraya meşhur kılıflarımız vardı.
elli liraya cam filmi.
Eh, elli lira, elli liraya otuz liraya alıyordum. Ben kendim yapıyordum. En son Doblo videosunda öyleydi ya.
Ben de kendim yaptım.
Şimdi yüz elli liraya yapıyorlar. Vakit de yok yapmaya ama bu arabaya şimdi biraz ilgi şefkat lazım. Bakın baba, camlarımız içeriden dışarıdan çizilmiş. Bunlar kötü gösteriyor. Buna koyu bir film attık mı ne olur?
Jilet.
Jilet. Belli bile olmaz. Yani belli bile olmaz dedim. Kandırmacı yok yani, bu araba pert parasına satılacak. Şimdi baba bu arabayı ben size söyleyeyim. iki bin on model bir dört ee, bu araba Multi Air Dynamic diye geçer. Dolu pakettir. Gel böyle içini göster Tutuşcuğum.
Egea'lardaki motor var.
Egea'lardaki motordan var bu arabada, doksan beygir mi doksan beş beygir mi benzinli. altı ileri vites var. Kırmızı koltuklar, kırmızı döşeme, dijital e, klima var. İşte normal değişik bir göğsümüz var. Bu, bu arabanın aynı paket olarak girdiğinde en son yüz yirmi dokuz bin lira ilan vardı.
Çift renk torpido.
Şu an nedir bilmiyorum bu videoyu yayınladığımız sırada.
Baba ben dedim ki bakın bu arabanın popu bile yüz iki liradan başlıyor. Doğru mu Enes? Ağır hasarlısı.
Yok ki bu paralara.
Bu para yok. Ben demişim ki doksan iki liraya yazacağım, doksan liraya vereceğim esnaf işe. Şimdi baba ona göre arabada baktığında genç toparlanacak bir araba. Dedim ki cam filmi yapar, şu tamponu oturur, farları parlatılır.
Ya toparlanmasa bile binilir.
Bak şu jant kapaklarını da göstereyim hemen, bekle orada. Bu jant kapaklarını mavi Doblo'dan da hatırlarsınız muhtemelen. Aa, orada kalmış. Nasıl alacağız onu? Neyse şimdi Enes bir operasyon yapsın jant kapaklarına. Baba jant kapaklarımızı takacağız. Arabanın görüntüsü değişecek. Bu arada hafta içi bunu durumdan Instagram'dan göstermiştim. Muayenesini de sıfır yaptım arkadaşlar. Baba jilet gibi alacaksın, bineceksin. Motor mekaniği de benden yana garantili. Arabamız iki yüz yirmi binde. Ee, tüpü de daha işte tüpü de üç senelik falan, üç sene önce tüp takılmış arabaya. O zamana kadar benzinle binilmiş. Bak baba.
Orijinal kilometre.
Orijinal kilometrede. Bakın bu jant kapaklarını mavi Doblo'ya takmıştım. Herkes çok beğenmişti.
Dacia'nın kapakları.
Dacia'nın kapaklarından benziyor. Bunlar universal ya. Yıldız kapak geçer de. on numara beş yıldız gösterecek. Şimdi arabanın işleri tamamlanmadığı için bunları takmadım ha. <clears throat> Koltukları baba. Koltuklara kılıf gelir. Koltukları öyle yanık yırtık yok. Deformasyonlar var ufak tefek. Hallolmayacak şeyler de şimdi arabanın içinde paspas görmüyorsunuz. Güzel temizliği olacak bu arabanın. Ondan sonra jilet. Şimdi bunu binici bir arkadaşımıza teklif ettik. Dedik ki gel kardeşim bu para güzel bir araba var. Motor mekaniği de seni üzmez. Ben sana dost bir şekilde veririm bu arabayı. Ya dedi bunun dedi buraları buraları çizik ya dedi, içime sinmedi. Ama sen bilirsin. Ben sana ekmek vermişim. Dedim ki bu arabayı al götür yazın. Yazın dedi ben tekrar değiştireceğim arabamı. Yazın dedi getir ben sana yüz yirmi liraya satacağım bu arabayı. Ben sözünde vermişim. Satmazsam o parayı da ben alırım dedim. Kendisi istemedi. Şimdi beyler bu arabamızdan hariç ee, kaç tane Enes? on bir tane miydi transit?
Böyle bir şey.
on beş tane miydi? on beş tane sıfır transit aldık arkadaşlar. Bu arabaları ben de daha henüz görmedim. Bir tane anahtarını geçsem bunu. Bu arabalar hakkında açıkçası çok bir bilgim yok. Abi aldığın arabayı nasıl bilmezsin ya? Bu ticaret öyle bir şey değil. Arabadan anlamak gerekmiyor araba ticareti yapmak için. Baba bu arabayı işte bayi bana, bayiden almadı. Ben bayiden alan birisinden aldım. Daha önceki rakamlardan almışlar. Arkadaş dedi ben çok aldım. Nakite ihtiyacım var. Ee, yılbaşından bugüne bu videoyu işte yirmi üç mü bugüne? yirmi üçüne çekiyoruz. Bir yaklaşık on beş on altı tane ticaretimiz çok şükür oldu. Dedik ki böyle böyle kaç tane alabilirim? Bu kadar yerim var. Bu kadar on beş tane araba alabilirim senden. Arabam baba iki yüz otuz kilometrede sadece işte bayiden çıktı buraya geldi araba. Bir, bir yerde bekletildi önce. Bütün şeylerimiz duruyor üzerinde. Etiketlerimiz falanımız filanımız. sıfır kilometre transit. Bunlara özel. Aha bak buraya şu telefon olayını ben bir kere yaşadım ya. Telefon uyarı şeyi koymuşlar. Bu transitleri de bayağı severim. Ee, şey arabadır. Tutup kamerayı alır mısın? Yani böyle sağlam arabadır. Bunu niye motor arızalanma söylüyor?
Öyle bir arabamız beyler. Bunlardan on beş tane var. iki tanesini buraya sığdırabildik. Çok ortalık kapanmasın diye aşağıda otoportun otoparkına dizdik bunları. Bunları da öyle belki baktığınız firmaya vermişiz. Belki baktığınız ihaleye çıkarmışız. İlana da muhakkak bir iki tane atarız. Ee, kim isterse isteyene de satarız. Bayiden e, yaklaşık bayi fiyatından yüzde beş aşağısını da veririm bu arabalardan. İçerideki arabalarımızdan göstermediklerimiz var mı bilmiyorum ama muhtemelen yoktur geçen haftadan bu zaman içeriden değişen araba. Satılan arabalar oldu. O transporter satıldı arkadaşlar. Ee, kapalı doblomuz satıldı. Ondan sonra Bravo'muz satılmadı arkadaşlar. Bravo'muza biniyoruz. İki tane Egea'mız var. Bir tanesini dedik sattık. Bir tane daha Egea aldık. Bir manuel bir otomatik Egea'mız var. Otomatik Egea'mız ilanda iki yüz iki falan mı yazmıştık?
iki yüz iki, diğeri de yüz seksen.
iki yüz iki Türkiye'deki en uygun otomatik ilan Egea bende arkadaşlar. iki bin on yedi arabamız. İlandaki iki bin on altı. Ee, bir tane daha onu sattık. iki bin on yedisi geldi arabanın. Baba şimdi ben diyorum uygun araba, uygun araba, uygun araba. Otomatik Egea benden uygun şu an Türkiye'de kimse de yok. İlanlardan bakabilirsiniz. Manueli de aynı şekilde uygun bir rakama vereceğiz. Ona da ne yazarız? yüz seksen falan yazarız. Oradan bir pazarlığımız olur, veririz. Manuel iki bin on yedi Egea'miz var. yüz altmış bin arabamız. Buradaki baba bildiğiniz arabalar. Ee, şimdi çok dolu boş video olur. Geçen videodan da öyle bir şey oldu. Kusura bakmayın, etrafımız karlı bayağı. Ee, Şimdi beyler az evvel bir müşterimiz geldi. Öyle bir kopukluk oldu. En son neyden bahsettiğimi hatırlamıyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Bizde laf bitmez. Şimdi e, her zaman bu zamanlarda böyle Ocak aylarında, Şubat aylarında böyle bir durgunluk olur. Bir para döngüsü yavaşlar sektörde. Baba ben şimdi galericiliği hakkıyla yapanlar çok kişi vardır. otuz senedir yapıyoruz, kırk senedir yapıyoruz veya üç senedir yapıyoruz. Sizden daha iyi yapıyoruz. Saygı duyuyorum. Ama abi şimdi şöyle de bir şey var. Böyle zamanlarda gerçek esnaf kendini belli ediyor yani. Şimdi sıkışık gemisini yürüten kaptandır derler ama dalgası denizde herkes kaptan diyeyim. Öyle oradan demek istediğimi anlatmış olayım. Şimdi baba böyle bir zamanda ben diyorum ki şu kadar araba sattım, bu kadar araba sattım. Tabii ki çok çok ahım şahım karlı işler değil. Normal standart zamanlarda verdiğin arabalardan kazandığın parayla şu anda kazanmıyorsun. Neden? Döngü olsun. Esnafa veriyorsun. O Zonguldak'tan getirdiğimiz e, Accent Blue'yu ufak bir şeyle esnafa verdik. O Vectra dediğim esnafa verdik. E, <laughs> birkaç tane daha işte esnaf, esnafa verdiğimiz esnaf türü arabalar vardı. O kedimiz gitti. Nemo'muz vardı bir tane. Beyaz puntomuzu aldık, hızlı verdik. Transporter'ımız vardı, o gitti. İşte Ege vardı, ondan verdik bir tane. Falan fişmekan. Şu an görmediğiniz sembolümüz gitti bir tane. Şu an görmediğiniz arabaların birçoğu gitti. Bravo'muz duruyor. Ondan bahsetmiştik. Baba şimdi e, piyasa hızlıyken herkes araba alır satar. Ben yine konudan uzaklaştım ama piyasa hızlıyken bütün esnaflar araba alır satar. Neden? Piyasa zaten hızlı. Ne alırsan al satılıyor. Ama böyle zamanda araba almak mesele. Korkar insan. Hani ticaret cesarettir. Esnaf adam korkmaz baba. Satacağı malı her, her tarihte ona göre satacağı rakamı bilir. Ona göre bir rakam alır. Ona göre bir karla verir.
Şimdi her zaman beklediğin kar marjlarını böyle zamanlarda beklesen beklersin abi. Şu an bu sitede örnek veriyorum, bazı esnaf vardır iki aydır üç aydır siftah yapmıyordur. Allah verir, herkesin işi açık olsun, herkesin parası dönsün. Buradaki esnaf iş yapsın, ekspertiz iş yapsın, noteri iş yapsın falan fişmekan. Yani dışarıda öyle maceralı şeyli videolar çekemiyoruz. Birkaç tane uğraşımız var bu aralar. Bu arabayı da muhtemelen hafta içi ilanda görürsünüz. İlansız isteyen olursa da ilandaki elli sıfır yedi ile biten telefon numarasına ulaşabilirler. Beyler e, bu hafta doğum günümde çok teşekkür ederim kutlayan herkes için. E, yirmi birinde yirmi altı yaşıma girdim ama hissettiğim yaş inanın otuz altı. Bu zamana kadar çok iş yaptım. Yani ve aralarda söylüyorumdur aklıma geldikçe de. E, şu an sevdiğim işi yapıyorum. Hisset, neden otuz altı yaşında hissediyorum? Şimdiye kadar türlü türlü iş yapıp hani bir mücadele vardı. O zamandan bu zamana yorulmuş hissediyorum kendim biraz daha. Kutlayan kutlamayan herkese teşekkür ederim. Bu videonun altında da tebriklerinizi beklerim. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.